Şu şeyi çek.
Evet, gezimizin birinci durağı oldu burası.
Videoyu mu açtın?
Şu anda Tuzaklı beldesinin değil, Tuzaklı köyünün, belde diyorum hep ben. Ne bileyim, belgesel programlarında hep belde denir ya.
Ya.
Şu anda oranın mesire piknik alanındayız.
Tuzaklı piknik alanı orada.
Çok güzel bir manzaramız var. Şöyle piknik alanına eşimi göstereyim. Ahmet Bey, kocacığım, canım benim. Şurası piknik alanı. Burada piknik yapan bir ailenin yanından çekimimizi yapıyoruz. Çünkü onlar en manzaralı yeri kapmışlar. <laughs>
Görüyorsun değil mi oradan böyle çek?
Evet hayatım, görüyorum.
Çekiyor mu şu anda?
Çekiyorum şu anda. Çok güzel bir manzara var ya.
Fotoğraf da yap.
Hava da çok güzel.
Nasıl yer? Evet.
Parçalı bulutlu ya. Işık süzmeleri. Şu karşıdaki tepedeki
Bakınca işte şeye doğru ortada.
Soğukpınar mı orası?
Orası Hüseyin Alan, şimdi oraya çıkacağız.
Evet, duyduk. Oraya çıkacağız şu anda. Şu karşıdaki yere bakar mısın? Ne kadar hoş yeşillik. Orada ev mi var? Şu insanlarımız ne kadar güzel yerlerde.
Hüseyin Alan Kirazlı Yayla orası.
Bak bak, şuradaki yakındaki evden bahsediyorum. Yeşilliğin ortasında alabildiğine geniş bir yeşillik.
Ha evet, oraya çok güzel. Yeşillik nasıl?
Yeşillik bomba.
Top sahasıyım.
Of, şu aşağıdaki manzaraya bakar mısın?
Fotoğraf çek şimdi, kapat videoyu.
Tamam, çekeceğim hayatım. Evet, kaldığımız yerden daha sonra devam edeceğiz.